Hepinize selam millet, ben Arda ve yepyeni bir yağmurlu bir güne hoş geldiniz Vancouver'da. Bugün sizlere Kawasaki fiyatlarına bakmaya gideceğiz. İnanılmaz istek geldi. Herkes motosiklet fiyatlarını çok merak ediyor Kanada'da. Benim aklımda motosiklet almak gibi bir fikir yok şu anda. Çünkü yani alsam yani her gün yağmur yağıyor Vancouver'da. Nerede süreceğim? Lütfen videoların like'ları inanılmaz düşmüş. Lütfen bu videoyu çok güzel bir like patlaması alabilir miyiz? Lütfen yani videoyu eğer beğenirseniz, izlemekten keyif alıyorsanız aşağıdaki o küçük like butonuna rica etsem basar mısınız? Çünkü like'larımız inanılmaz düşmüş. Her ne kadar izlenmelerimiz düşmese de. Evet, şu anda Kawasaki'ye gidiyorum. Saat şu anda 4.30, 4.35 hatta. Oraya gittiğimde 4.40'a yakın olacak. Hemen hemen 20 dakikam olacak. Çünkü 5'te kapanıyorlarmış. Az önce aradım. Evet, saat şu anda 4.30 ama hava karanlık yani. Ya karardı yani yağmur yüzünden. Şu anda yoldayız. Orada görüşürüz. Ben navigasyonu açmam gerekiyor. Nerede olduğunu bilmiyorum çünkü. Evet, Kawasaki bayisine geldik. Gördüğünüz gibi şurası Kawasaki bayisi. Buradan sağa dönmemiz gerekiyor ama inşallah yol alabileceğiz. Motorlar orada. Evet, izin verdi, yol verdi. Teşekkürler. Aynen. Zaten kimse kalmamış. Yağmurda zaten kim motosiklet almaya gelir? Bir tek ben olacağım içeride müşteri olarak herhalde. Ya ben de motosiklet almaya gelmedim zaten. Evet, ilk olarak burada 2020 Ninja 400 var. Fiyatı ise 6500 dolarmış. Ninja 400'ün. Çok iyi motor. Yani 400 cc'lik ama bayağı iyi. Özellikleri de burada yazıyor. Aynen, ABS S2 6500 dolar. Ninja 400. Niye odaklanıyor anlamadım şu anda. Burada yeşili var Ninja 400'ün gene. Türkiye'de Ninja 400 diye geçmiyor. 390 diye geçiyor olabilir galiba. Çok emin değilim. Evet, burada da aynısının kırmızı rengi var. Gene Ninja 400 6500 dolar. Bunlar Kanada doları bu arada. Amerikan doları değil bunlar. Bu daha büyük bir şey de fiyatı yazmıyor. Ha, satılmış bu. Bu satılmış mesela. Evet. Burada Ninja 650'miz var. Ninja 650 8699 dolarmış. Ninja 650 şöyle görüyorsunuz. Bayağı güzel bir alet bu da. What's the CC on this one? 400 cc. What's the price? There's no price there.
That one is new. That one is
57.99. Aynen. Bu da 5800 dolarmış. Şöyle göstereyim. Evet, bu 650'lik Ninja'da 1000 dolar indirim varmış. Yani 7699 dolara denk geliyor bu gördüğünüz Ninja. Mesela şu mantıklı 400 cc'lik Naked. İşte adam buna 5800 dolar dedi Naked'e 400 cc'lik. Naked diye geçiyor işte, çıplak. Yani Türkçe çevirince biraz garip oluyor da. Bu mesela güzel motor, göstergeleri falan. Şöyle. Ama 400'lük yani. Ha, 400'lük racingler mesela daha iyi duruyor. Şunların üçü de 400'lük. Farklı renklere. Mesela bunda 500 dolar save diyor. Bunda 700 dolar save diyor. Yani normalde fiyat 6500 ama 700 dolar save diyor. Yani 5800 dolara denk geliyor bu gördüğünüz motor. Mesela aynı iki motor, ikisi de 5800 dolar. Birinde 700 dolar indirim var. Birinde 500 dolar indirim var. Ama kırmızısı da güzel duruyor da ben yeşil çok hoş. Ya yeşil ya siyah. Yeşil de Kawasaki olduğu için, Kawasaki'nin kendi rengi olduğu için şöyle 400'lü çok güzel olmuş şu renk. Bu renk çok hoş duruyor gerçekten. Siz olsanız hangisini alırdınız? Kawasaki 400'ün siyahını mı? Kırmızısını mı? Yeşilini mi? Aynı motor çünkü. Üçü de. Şöyle göstereyim, Ninja 400. Şunun fiyatını merak ediyorum da adama çok soru sordum yani. Şimdi bunu da sormayayım. 300 SM ya da sorayım ya. Sorry, how much is the KLX 300 SM? 6800, thank you. Evet, 6800 dolarmış. 300 SM modeli KLX'in. Güzel motor bayağı bu da cross olarak bayağı hoş. Burada 650'lik Naked var. Evet, fiyatı üzerinde yazmıyor bunun. Ama bu çok büyük ya yani gerçekten. Şu gövde bölümü kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum da bayağı kocaman yani. Şu çıkıntısı. Aa, ekranı tamamen dijital yapmışlar, güzel. Ama tabii 2020 model. Buradaki motorların hepsi ikinci el motor yok burada. Evet, orada insanlar da bakıyor gördüğünüz gibi. Şöyle mesela motorunuzun üstüne örtmelik şey 150 dolarmış Kawasaki'de. Evet, burada Kawasaki'nin montu var mesela. Kawasaki'nin motosiklet montu 150 dolarmış. Bu gördüğünüz mont. Ya bunlar mesela 40 dolar falanmış da bunlar tabii korumaz. Burada tişörtü falan 30 dolar Kawasaki tişörtü. Gömleği de 50 dolarmış. Evet, şöyle bereleri 21 dolarmış mesela. Şöyle böyle ağız kapatıcı şey 18 dolarmış Kawasaki'nin. Yani motorlar önemli. Evet, burada daha çok chopper tarzlar var. Chopper tarzlarında Vulcan's Cafe diye bir tane varmış. 650 cc'lik 2020 model. Fiyatı ise 8400 dolarmış. Chopper sevenlere.
Evet, burada gene ama bu klasikmiş, bu tam klasik. Sorry, do I need a license to purchase a bike?
No, but you need a license to ride legally.
Oh, okay, but right, legally, yeah, right. Evet, adama şeyi sordum. İşte ehliyet gerekiyor mu motosikletleri almak için? Gerekmiyor dedi <laughs> ama sürmek için gerekiyor dedi. Evet, burada bu bayağı büyük. Bu ZX-14R'mış ama fiyatı yazmıyor tabii. Bunun için özel konuşmak gerekiyor büyük ihtimal. Bayağı büyük bir şey. Bu 1000 cc mi? Bayağı büyük. Evet, bunun 1100 cc olması gerekiyor. Ama dokunmayın diyor. İnanılmaz bir motosiklet. Ama şu efsanelerin efsanesi yani. Bu gördüğünüzde mesela 400'lük naked'miş. Satılmış, görüyorsunuz, üzerinde sold yazıyor. Satılmış bu da. Evet, Kawasaki'den çıktım şimdi. Evet millet, Kawasaki'nin fiyatları bu şekildeydi. Olabildiğince göstermeye çalıştım. Zaten en gerekli olan bana kalırsa orada gösterdiğim 650 cc'lik Racing Ninja 600, 650 pardon. Ninja 400 ve orada gösterdiğim Naked vardı bir tane daha. İşte Ninja 400'ün gösterdim galiba fiyatını. Ya bunlar bence en önemlisi ve alınabilecek, ulaşılabilecek motorlar ve diğerleri gerçekten çok büyük, devasa ve bana kalırsa tehlikeli, yani çok yüksek torkları var. Yani ama yorumlarda rica ediyorum, şunu söylemek istiyorum. Yorumlarda lütfen "Aa Arda, işte hiç motordan anlamıyorsun, niye böyle video çekiyorsun" falan diye yazmayın. Ben sadece Türkiye'den soranlar ve merak edenler olduğu için ve YouTube'da da Kanada'da motor fiyatları deyince gerçekten içerik bulunmadığı için böyle bir video çekme gereksinimi duydum. En azından motosiklet, buraya gelip motosiklet almak isteyenlere birazcık daha bilgi katmış, yardımcı olmuş olurum diye fiyatlar konusunda. Bu şekilde videoya lütfen şöyle güzel bir like patlatmayı unutmayın. Videonun like'ı bayağı önemli. İşte like atarsanız beni birazcık daha işte yani itmiş olursunuz daha fazla video çekmeye diyelim. Bu şekildeydi. Videoya güzel bir like patlatmayı ve bundan sonra neyin videosunun gelmesini istediğinizi yorumlara yazın. Bundan sonra Yamaha'nın fiyatlarını mı istiyorsunuz? İkinci el motosikleti fiyatlarını mı istiyorsunuz? Çünkü içeride gösterdiğim bütün motorlar 2021 modelli veya belki bir tanesi falan 2020 model olabilir. Ama hepsi yani sıfır motordu. Hiç üzerindeki 0 kilometredeki motorlardı. Bundan sonra ikinci el motor fiyatlarını mı istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir başka videoda görüşünceye kadar. Bay bay.